Evet arkadaşlar, <clears throat> bildiğiniz gibi Roblox yasaklandı. Şimdi bu durumu nasıl çözeceksiniz onu göstereceğim. Baştan sona kadar izleyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve gördüğünüz gibi Roblox'a şimdi girdik. Gördüğünüz gibi girmeyecek şimdi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi internetle bir sıkıntısı yok. Bağlantı. <clears throat> Şimdi bu durumu nasıl çözeceğiz? Hemen bir tane V P N hemen Play Store'a girin. V P N Super Ultimate Proxy'yi yükleyin. Aç'a basın. Evet. Accept to Connect deyin. Şimdi arkadaşlar burada bir işimiz yok. Hemen buraya basın ve tümünü kapatın. Baştan V P N'e girin. Gördüğünüz gibi en hızlı konum şuradaki. Şuna tıklayın. Evet, şimdi burada aşağı inin. Burada aşağı inin. Ve gördüğünüz gibi şurada Miami var. Gördüğünüz gibi şurada Miami var. Hemen Miami'ye tıklayın. Tamam deyin. Ve şimdi Roblox'a girin. Şuradan silin. Öyle. Şimdi yine girin. Bekliyoruz.
Haydi. Haydi haydi haydi.
Ve açıldı. Videomuz bu kadardı. Bay bay.